Ee, siz alın hocam, biz Magnumcuyuz. Hocam sen yani anlamadım ben.
İlerleyen dakikalarda videonun içinde bir sürpriz görürseniz elinizi çabuk tutun. Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben gayet iyiyim. Fenerbahçe Beşiktaş Konferans Ligi'nde gruplara kaldı. Fenerbahçe'nin de ben bu sezon Konferans Ligi'nde gerçekten bize bir heyecan yaşatacağını düşünüyorum. Fenerbahçe bence bir kere grupta on sekiz puan alır Fenerbahçe. altıda altı yapar, ben onu söyleyeyim. Biz de Fenerbahçe'nin Konferans Ligi ve Lig Rebuild'ini yapacağız arkadaşlar. Birkaç tane transfer yapacağız. Bu sezonki başarılarına bakacağız. Hedefimiz konferansı da almak, ligi de şampiyon olmak. Ve bu videoyu fanatik Fenerbahçeli arkadaşım, geçmiş videolardan hatırlıyorsunuz, Görkem'le birlikte yapacağız. Ben yapınca bazen kızıyorsunuz. Şunu niye almadın, bunu niye almadın. O yüzden ben de fanatik Fenerbahçeli, Fenerbahçe'nin gündemine çok hakim bir arkadaşımla yapacağım. Bu arada arkadaşlar, transferlere ve simülasyona geçmeden önce videoyu izleyenlerin yüzde doksan biri kanala abone olmayan kişiler. Abone olarak bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Şimdiden abone olan herkese teşekkür ederim. Hep birlikte Fenerbahçe'nin Konferans Ligi serüvenine geçelim. Görkem, nasılsın?
Neyse.
İyi ben de. Şu an bu takıma kim gelmeli sence?
Defansif altı numara diyor Ali Koç.
Defansif bir altı numara mı alalım?
O da büyük ihtimal Jorginho.
Onu İsmail'in yerine alacağız o zaman. O zaman ben bir Jorginho alayım. Görkem Jorginho al dedi bize. Jorginho'yu alalım hemen. Hocam ne olur sence Fenerbahçe bu sezon?
Hocam Jorginho'yu da aldıktan sonra tamam, takım tamam. Bundan sonra izle Fener'i.
O kadar diyorsun ha. Ben
Büyük takım kurdu Ali Koç. Son sene büyük takım kurdu Ali Koç.
bu sene konferansı alırsa hiç şaşırmam Fener bu arada. Öyle bir takım yaptılar.
Alması gerekiyor bu takıma karşı. Avrupa'da kupa almak kolay değil ama istese neden olmasın. Takım da hazır.
İnşallah.
Kolay değil tabii Avrupa'da kupa almak.
Bir de U E F A'dan düşenler olacak. O kadar da küçümsememek lazım ama. Ha bu arada arkadaşlar, grupları olabildiğince gerçekte grupları yapmaya çalıştım.
İlla ki, illa ki.
Ama maalesef konferans lig takımların yarısından fazlası FIFA'da yok. O yüzden gruplar, mesela Fener'in grubunda kimse FIFA'da yoktu. O yüzden Fener'in grubu biraz farklı oldu ama benzer isimler yapmaya çalıştım.
Bir olay küçümsemek değil kupayı Göksu hocam. Olay Fenerbahçe'yi büyütmek.
Nasıl yani?
Olay kupayı küçümsemek değil. Olay Fenerbahçe'nin büyüklüğüyle ben bu kupayı alır diyorum. Kupanın küçüklüğüyle değil. Fenerbahçe takımla, bu transferlerle, bu büyüklükle kupayı alabilecek güçte.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani şu an konferansta kim var Fener'den daha güçlü?
Aston Villa var. Kadro değeri falan bir tek o hani bir rakibimiz bizim rakip potansiyelinde sadece o rakip olabilir bize. Diğerlerinin rakip olacağını pek zannetmiyorum. Bir tek Aston Villa bize rakip olacak güçte.
Yani şimdi çok da böyle büyük şeyleri erkenden konuşmamak lazım ama şuraya bir not edin arkadaşlar. Eğer öyle bir şey yaşanırsa ben aylar sonra bu videonun bu kesitini o video ilk çekeceğim videoya koyarım. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde finalde takım dizilişini Görkem'e bırakacağım yapmayı. Oyuncuları ilk on biri Görkem yapacak ama ondan önce bu videoda ufak bir sürpriz olacak. Aslında videoların içine böyle sürprizler koyacağım. Bilginiz olsun. İlerleyen dakikalarda videonun içinde bir sürpriz görürseniz elinizi çabuk tutun derim. Evet, şimdi dizilişe geçiyoruz.
Hocam tek forvet.
Tamam hocam, nasıl yapalım? dört beş bir var. dört iki üç bir var.
İki tane M O, bir tanesi ofansif. Aynen, okey.
Böyle.
Ee, Dzeko, Szymański'yi de orta sahaya alalım.
Orada Dzeko dersin diye düşünüyorum. Szymański ofansif ortası.
Aynen öyle. Ama yüksek yerine alalım Jorginho'muzu. Geldi mi?
Tabii tabii geldi.
Tamam, çok iyi.
Jorginho'muz buraya geldi.
Tamam, sağ tarafa Cengiz Ünder'i koyalım. üç Türk yapacağız.
Cengiz'i tamam, bunu sağ açık geliştireceğiz.
Osayi, Osayi Samuel yerine Mert Müldür'ü koyalım. üç Türk yapalım ki yorumlarda üç Türk kuralını hatırlatmasınlar bize.
Doğru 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 abi.
üç Türk'ümüz Cengiz Ünder, Ferdi Kadıoğlu, Mert Müldür. Bu zamanla maç maç değişebilir. Djiku yerine Serdar Aziz gelebilir. Ama orta sahayı bozmak istemiyorum.
Tamam.
İlk on bir böyle bir orta saha. Szymański, Fred, Jorginho. Ne olur Cengiz Ünder yerine İrfan Can Kahveci gelebilir.
Tamam.
Mert Müldür Osayi yapar, Becao Serdar Aziz yapar falan. Bir şeyler değişir yani ama görüntü bu yani. Devam.
Tamam. Yedekleri nasıl yapalım hocam?
İrfan Can Eğribayat, Kahveci. Crespo'yu çıkartalım hocam.
Tamam. Oyunda bu arada takımdan transfer olanlar varsa biliyorsan onları da çıkaralım.
İndir aşağı. Bak, Batshuayi yedeklere koyalım.
Hocam bak şuraya bakınca, şu takıma bakınca cidden yani şu an bu takımı ben simülasyon yapalım, Premier Lig'e koyalım. Yani ilk altıya yediye girecek takım, ben öyle söyleyeyim sana. Kadromuzu yaptık o zaman. Yapmak istediğin bir şeyler var mı simülasyona geçmeden önce?
Yapmak istediğim şeyler yok hocam. Takım gayet iyi.
Oyunda sonuç ne olur bilmiyorum ama gerçekte biliyorum şunu. Fenerbahçe bence finale kadar ilerleyecek konferansta. Hep birlikte simülasyona geçelim.
Finale kadar yenilmeyiz gibi geliyor bana.
İlk yarıyı simüle ediyorum şu an Görkem.
Hı?
İlk yarı sonucuna bakacağız. Duruma göre belki çilek alırız takıma. Konferansta çok iyi giderse takım falan.
Ee, siz alın hocam, biz Magnumcuyuz.
Hocam yapma hocam. Yapma hocam.
Holigan seyredim kabaldı.
Evet, simülasyonu başlatıyoruz. Hadi Fenerbahçe bakalım neler yapacağız. İlk önce hazırlık maçlarıyla başlıyor lig Görkem. Hoffenheim, Nice, bir de Valencia ile Derbi.
Valencia mı?
Evet, Rize ile ilk lig maçını oynuyoruz. Ligde üç bir kazandık ve Galatasaray'la Süper Kupa maçı var. Süper Kupa maçı. Bakalım Süper Kupa maçında ne yapacağız? dört üç penaltılarda yenildik.
Hocam sen yani anlamadım ben.
Hocam Hocam sen yaptın takımı, sen dizdin.
Niye böyle yeniliyoruz? Hocam?
Son transfer Jorginho dedik. Yani yenilir. Galatasaray da güçlü bir takım sonuçta. Ee, ligde iyi gidiyoruz ama. Ligde iyi gidiyoruz. Sivas'la beraberlik, Ankara Gücü galibiyeti güzel gidiyor bence. Ne diyorsun? Seri yakalandı ligde.
İyi bari. Ağustos'a iyi başladık da.
Ağustos'a iyi başladık. Bak üç dört üçte üç yaparsak güzel olacak. Çok iyi. Bak skorlar da şey skorlar yani. Ben bu şan ben bu sene şampiyonum skorları. Evet. Evet arkadaşlar, Konferans Ligi de başlıyor. Evimizde Kadıköy Beşiktaş derbisi iki iki. Konferansta takımlar gerçek grup takımlarım olmadı maalesef. İlk maçı yendik, süper. Çünkü hiçbir takım FIFA'da yoktu. Gerçek hayattaki gruplara göre hiçbir takım FIFA'da yoktu. Trabzon'u da yendik. Ve konferansta ikinci maçımıza geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi oğlum deplasmanda. altıda altı bekliyorum. Süper. Bak gerçekte Fener altı altı yapacak bence. Oyunda ne olur bilmiyorum ama sen ne diyorsun?
Bence de. Ben de altıda altı yapacağına canı gönülden inanıyorum.
Yaşa. Hocam maşallah diyelim, nazar değmesin. Değdi bile işte. Onu dersen değer de.
Hocam yazıklar olsun, yazıklar olsun.
<laughs> Onu dersen değer hocam. <laughs>
Onu deme işte.
Ya sıkıntı yok hocam.
<laughs> Bir puan verelim yani. Ne olacak? Hertz.
Aa hoca. Bak oraya kızar, kızarım şimdi bak ama.
<laughs> Yapma yapma hoca. Yapma.
Bak kızarım şimdi hocam. Ama yani.
Mağlubiyet yüzü görmedi takım. Güzel gidiyor.
Devam.
üç yıldızlı bir takımla oynuyoruz. Fenerbahçe'nin üç yıldızı, pardon beş yıldızı vardı Fenerbahçe'nin, çok özür dilerim. Burada bakalım Fenerbahçe ne yapacak? Çok güzel iki bir yendi. Evinde de Galatasaray'ı ağırlıyor. Oo, bu olmadı işte. Bu hiç hoş olmadı.
Ben inanmıyorum böyle bir simülasyona hocam.
Yani ben böyle düşünüyorum yani.
Hocam maalesef yani ben de istemezdim yenilmesini ama sonuçta şampiyon hedefim, şampiyonluk hedefimiz var bu sezon. Ama ben Görkem şunu söyleyeyim hocam, şu an ligde biz birinciyiz. Ya onu dedim gene puan kaybettim. Hocam bak.
Yazık ya olsun, konuşma sen ya. Hoca konuşma yani.
<laughs>
Hoca su, yani falan filan yani.
Falan filan deme yani.
Hemen şöyle bir gidişata bir bakalım mı?
Bakalım hocam.
Konferansta grubu on dört puanla birinci tamamlamışız. Hedef on sekizdi. Olsun, canı sağ olsun. Şöyle ön eleme turunda da Beşiktaş da yükselmiş gruplardan, güzel.
Bizim yok önerime.
Bizim ön elememiz yok.
Çünkü
Birinci olduk çünkü.
son on altıya kaldık.
Aynen öyle. kırk beş puanla ikinciyiz. Beşiktaş kırk altı puanla birinci. Hiç fark yok. Bu fark kapanır. Bir Beşiktaş galibiyeti.
Yok yok, kapanacak kapanacak.
Bak iki mağlubiyetimiz var ligde.
Kapanacak kapanacak.
İkisi de Galatasaray'a ama Galatasaray bizim altımızda. Önemli olan şampiyonluk.
Evet arkadaşlar, videonun sürpriz kısmı burasıydı. yüz T L'lik Steam kodunu ekranlarda size paylaştım. Bu Steam kodunu ilk kullanan kazanmış olacak. Videolara ara sıra böyle içerisine sürpriz Steam kodları koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım kazanan kişi yorumlara yazarsa sevinirim. Güle güle kullanın. Kariyerimize kaldığımız yerden devam edelim.
Evet hocam şu kaldığı yer.
Konferansta iyi yerdeyiz. Konferansta çok iyi yerdeyiz. Bak her şeyi yaşayabilir bu takım.
Oyuncu almayalım hocam.
Konferans maçında son altta ne yapacağız bakalım. Şu an ligin ikinci yarısı başladı. İlk maç Beşiktaş'la iç sahada bir bir. Hoca, hocam.
Olsun olsun. Devam devam.
Toplayacağız mı diyorsun?
Tabii tabii.
Hadi bakalım inşallah. İstanbul'da oynuyoruz iç sahada.
İstanbul.
iki bir. Yani zorlu bir galibiyet ama ucundan aldık üç puanı.
Devam.
Pendik'te Samsun mu Pendik mi bu?
Hiç sıkıntı yok. Galibiyet aldıysa yine tamam. Samsun'u. Hop.
Ama olmaz. Bu olmaz işte hoca.
Hata.
Bu olmaz yani. Fenerbahçe bu puanları kaybederse şampiyon falan olamaz yani. Onu söyleyeyim.
Takım şımardı.
dört bir. Tamam bak dört bir aldıysa takım açıldı demektir bence.
Tamam. Pendik'e Pendik pardon. Pendik'i de yeneriz şimdi. Hop tamam.
Güzel. Güzel.
Başakşehir Emre hocam.
Emre Hoca'yı sever.
Deplasmanda.
Sever Emre Hoca'yı ama Emre Hoca sevdi.
Hayda.
Emre Hoca sevdi bu sefer. Konferansı merak ediyorum ben bu arada. Hedef konferansta başarı. Konferansı çok merak ediyorum. Bakalım konferansta ne olacak? Aha.
Hı.
Kim bu? Midland. Oo, Midland güçlü rakip geldi. Son on altıda.
Zor.
iki iki deplasmanda evimizde oynuyoruz. Hadi Fenerbahçe.
Evet, taraftarlar.
Hadi evimizde.
Evet, taraftarın desteği çok iyi.
Güzel.
Çok iyi.
Güzel.
Çok iyi.
Çeyrek finaldeyiz. Zorlu rakipti bu arada Görkem. Bu Şampiyonlar Ligi takımı Midland. Haberin olsun yani.
Çok iyi.
Güçlü rakipti. İyi geçtik turu.
Çok iyi.
Son on altıdan çeyrek finale yükseldik. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz kim olacak? Deplasman Trabzon. Hadi bir galibiyet.
Edelim hemen.
Çok iyi galibiyet.
Evet, çok iyi.
Oo, Molde mi bu?
Molde.
Molde evimizde üç iki yendik.
Çok iyi.
Bakalım deplasmanda ne olacak? Zorlu rakiptir Molde.
Hadi.
Güzel, West Ham yarı finale çıktık. Fenerbahçe'yle yarı finaldeyiz. Deplasmanda West Ham'la ilk maçımız. Çok gerildim.
Molde çerezlikti Molde.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Şimdi West Ham geldi.
West Ham aman diyeyim. West Ham zorlu rakip. iki bir deplasmanda iki bir.
Ah, çok iyi.
Evimizde Galatasaray'a yenildik.
Ah be. Moral, moral düştü.
İç saha.
Çok iyi.
Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz.
Aha, çok iyi.
Finaldeyiz. Ne ya?
Finalde final final.
Finaldeyiz.
Nice'da final.
Finaldeyiz arkadaşlar. Fenerbahçe ile konferans finalindeyiz.
Nice'da finaldeyiz.
Şöyle şuraya kadar simüle ediyorum. Konferans finalindeyiz.
Çok iyi, çok iyi.
Ligde durumlar nasıl acaba onu da merak ediyorum ama hiç önemli değil.
Çok iyi. İki maçı da ah be. İki maçı da alsaydık belki ligde de şampiyon olduk da.
Ah be oğlum.
Devam. Olsun. Konferansı alacağız bu sene.
Güzel. Ve arkadaşlar konferans finalindeyiz.
Hadi bakalım.
Konferans finalinde. Lig bitti bu arada. Lig bitti arkadaşlar.
Lige bakalım.
Lig bitti.
Moral nasıl?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Nice'la oynayacağız finalde. Bu maçı canlı izleyeceğiz. Fenerbahçe Türkiye'yi gurur yaşatıyor. Konferans liginde finale kalıyor. Hedefimiz de buydu zaten. Gerçekte de böyle bir hikaye izleyeceğiz bu sene bence. Şöyle lige bakalım hemen. Arkadaşlar ligde maalesef ikinci olmuşuz. Galatasaray şampiyon olmuş. doksan altı puanla, zaten doksan altı puan topluyorsa bir takım kolay da değil şampiyon olmak o ligde. Tebrik ederiz Galatasaray'ı. Biz zaten Avrupa'da başarı elde etmeyi düşünüyorduk bu sene. Fenerbahçe konferansta Görkem finalde. Düşünsene böyle bir film izliyorsun bu sene Fenerbahçe tarafından.
Amacımız buydu. İstediğimiz, hayal ettiğimiz buydu. Şimdi hayallerin gerçekleşmesine çok yakınız. İnşallah diyorum.
İnşallah hoca, inşallah.
Takıma güveniyorum. Hadi aslanlarım.
Bak şu an ya kaç sene oldu? on sene oldu mu Görkem Fener şampiyon olmayalı?
Şimdi bana şimdi hesaplamasını yaptırma Göksu. Adam akıllı maçımıza geçelim Göksu.
Neyse. <laughs> Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir on sene falan oldu Fener şampiyon olmayalı. Bu sene de şampiyon olamadı oyunda ama böyle bir hikaye de Fener taraftarı şampiyon olmuş olmamış umurunda olmaz bence. Konferans Ligi finaline kaldı çünkü. Şu an
Ona çok şey yapma hocam. <laughs> Ona çok şey yapma.
oralara hiç girmeyeyim mi ben?
Ee, girme hiç.
Arkadaşlar Cengiz Ünder sakat olduğu için sahada İrfan Can Kahveci ile oynuyoruz. Cengiz maalesef sakat.
Tekrardan da güzel bir topçu aldı. Mian Sait şu an.
Evet arkadaşlar maçı simüle ediyoruz. Maçı izleyeceğiz. Nice'a karşı final maçı. İnanılmaz, inanılmaz.
Rakipte tanıdık bir yüz var. Şeye almışlar. Simon Kjaer.
Sağ yere almışlar. beş Dante var. Görüyorsunuz arkadaşlar Nice Fenerbahçe'ye karşı beşli defans hattıyla çıkıyor. Bakalım. Bakalım ne olacak. Ve kadrolar gördüğünüz gibi. Konferans Ligi final maçı başlıyor. Maça Nice başladı. Şimdi bu maçtaki senaryo sence nasıl olur?
Hocam ilk golü atan kazanır.
İlk gol atan kazanır dedi Görkem.
Atan kazanır. Böyle müsabakalarda ilk gol çok önemlidir.
Bakalım.
Rakibin moralini bozar. Rakibin hata yapmasını da sağlar.
Tabii.
İlk gol atan devamını da getirir.
Final maçı diyorsun, sıkıntı diyorsun yani. İlk gol yaşa.
Aynen. İlk gol atan kazanır. Ben sana söyleyeyim.
Fener atacak gibi, hadi oğlum. Fred.
Oo, Jorginho, Jorginho. Korner kullanıyor Tadic.
It might still be problematic.
Dzeko'ya geçmedi. Güzel kontrol Fener'de ama farkındaysan ha.
Evet, evet İrfan verdi pası.
Top class defending.
Hoca yapma, al onu şimdi. Aman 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 aman
Hadi oğlum.
They know they need to stop him.
Aman aman.
aman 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 aman.
Aman aman aman. Güzel. Korner kullanıyor rakip.
So a corner coming up.
Top bizde kalsın.
Çok iyi.
Completely.
Dikkat çocuklar. Penaltı yapmayın orada.
Aman aman penaltı yaptırma yaptırma penaltı. Aman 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 aman.
Oh, there's the goal! There's the opener!
Atal ilk golü attı.
How about that?
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
So underway again here. one nil the
Ata.
Bizim tanıdığımız Fenerbahçe maçı burada bırakmaz.
score.
Son gaz oynamaya devam eder. Aman diyeyim Cengiz Ünder. Yok takımda.
The attack making considerable progress.
Dzeko'ya top geçmedi. Geçseydi tehlikeydi. Kontratak taktiği oynuyor rakip.
Korktuğum başıma geldi.
Well, not hard to read that pass.
İlk gol atan kazanır dedim ama buradan da kazanmak iyi bir hikayedir. Yani iyi bir hikaye yazar.
Hikaye olur.
It is now with Jorginho.
Vur oğlum.
Gol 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 gol.
Tadic on fire. Ne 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 Tadic on fire.
Gol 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 gol.
Dream remains very much alive.
Attık. bir bir güzel. İlk yarı bir puan bir
Çok iyi, çok iyi.
So back underway.
bir bir çok iyi oldu ilk yarı.
One goal apiece here.
İhtiyacımız olan bir gol. İlk yarı erken gelmesi de önemliydi. İlk yarı gelmesi soyunma odasına da moralini getirir.
Disappointing for the players of the centre that it didn't reach them.
Çok iyi oldu abi bu.
Şu an maç başlamamış gibi devam.
Jeremy Boga. Oh, he's through here.
Evet aman. Abi yapma yapma bunu yapma işte.
Ne bu hoca ya?
And that gives them the advantage.
kırk beşte de gol yeme işte be.
Allah Allah.
Will they be?
Her golü yiyoruz önümüze gelen hoca.
Ay. Evet ikinci yarıya başlıyoruz.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
Hadi Fenerbahçe bizi buraya kadar getirdin, heyecan yaşattın. Bütün taraftarlar Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı, Adana'lısı, Trabzonlusu hepsi sokaklarda şu an bu maçı izliyor. Fener kazanırsa renkler farklı olacak ama sevinç aynı olacak. Aman diyeyim yapma bunu yapma işte.
Ananı avradını ya.
En sevmediğim bu işte. Thuram. Thuram attı, üç bir oldu. Finale geldik. Finalde de Nice diye takıma elendik. Çok üzücüydü, çok üzücüydü ama maç sonu İsmail Kartal bir konuşma yapıp bence tüm Türk halkına bir röportaj borçlu.
Ama İsmail yazık oldu. Yazık oldu.
Geleceğe odaklanmalıyız diyelim.
Biraz daha sakin olabilsek, defansa biraz daha sakin olabilseydik. Şimdi Henrique'nin mutsuz olmasıyla kupanın ne alakası? Ne kadar salak salak sorular bunlar. Kaç yaşındasın sen?
Allah Allah.
Bu soru öyle mi sorulur?
Böyle mi sorulur bu? Bütün Türkiye mutsuz olmuş, Enrique mutsuz oluyor. Çok mu yani?
Ya.
Arkadaşlar Fenerbahçe serüveninde bayağı iyi ilerledik bence. Konferansa finalde elendik. Ee, Nice'e elendik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Juventus da Avrupa Ligi'ni almış bu arada. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görkem görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Allah'a emanet. Sağ ol. Teşekkür ederim davet ettiğin için beni. Olmadı. Bir dahaki videoda da.
İnşallah hocam. İnşallah. Bye bye.